Merhaba. Bugün size kemik suyu challenge'ımızın önemli bir parçası olan kendi yaptığım kemik suyumu göstereceğim. Benim tarifim biraz histamin hassasiyetine göre düzenlenmiş bir versiyon ama videoda anlattıklarım herkesin uyarlayabileceği genel hatları da içeriyor. Öncelikle ben ilikli kemik kullandım. Ama siz illa aynı kemiği kullanmak zorunda değilsiniz. Tavuk ayakları, kuyruk, gerdan, dana kaburga gibi her türlü kıkırdaklı ve ilikli kemik bu iş için uygun. Yani evde ne varsa onu değerlendirebilirsiniz. Kemiklerimi önce güzelce yıkadım, üzerini geçecek kadar içme suyu ekledim ve ardından ocağa aldım. Bu ilk aşamada amaç kemiklerdeki kirleri ve dış yüzeydeki sinir tabakayı temizlemek. Su kaynamaya başladığında ocaktan alıp kemikleri tekrar çıkarttım. Üzerindeki yağları ve zar gibi kalıntıları iyice ayırdım. Kemikleri yıkadım, tekrar düdüklü tencereye koydum. Bu adım özellikle alerjik bünyeli ve histamin hassasiyeti olanlar için önemli. Kemiklerin yine üzerini geçecek kadar içme suyu ekledim. Bu sefer iki yemek kaşığı elma sirkesi de ekliyorum. Elma sirkesi kemiklerin içindeki kolajenin daha iyi açığa çıkmasına yardımcı oluyor. Ben histamin birikmesini önlemek için kemik suyumu düdüklü tencerede yaklaşık üç saat pişirdim. Ama sizin böyle bir hassasiyetiniz yoksa klasik yöntemlerle de normal tencerede on iki saate kadar yavaş yavaş kaynatabilirsiniz. Pişirme bittikten sonra tencereyi soğumaya bıraktım. Basınç tamamen düştükten sonra kemik suyumu süzdüm. Süzgeçte kalan ilikleri ezip kemik suyunun içerisine karıştırdım. Ardından kemik suyumu buzdolabına kaldırdım ve o gece buzdolabında beklettim. Sabah olduğunda üzerinde oldukça kalın bir yağ tabakası oluşmuştu. Bu yağı dikkatlice aldım. Son olarak kemik suyunu yeniden süzdüm. İşte bu kadar. Artık hem kendimiz hem de patili dostlarımız için içilebilir bir kemik suyumuz hazır. Tarifin detaylarını merak ederseniz profilimde paylaştığım Kemik Suyu Challenge el kitabına bir göz atabilirsiniz. Orada hem geleneksel tarifi hem de histamin düşük tarifi bulabilirsiniz. Kemik suyu challenge'ımız için ise hem köpeklerimiz hem de kendimiz dört hafta boyunca günde bir defa kemik suyumuzu içiyoruz. Beraberce iyileşiyoruz, beraberce güçleniyoruz.